Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Temmuz ayımızın Kova burcunu yorumunu burada başlamış oluyoruz. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar, topluluk bir ortam içerisinde olacaksınız. Ama bu topluluk böyle grup grup şeklinde bir toplantı ortamı olacak. Duygusal anlamdaki ilişkinizde bazılarınızda çok güzel, iyiye giden ilişkileriniz var ama bazılarınızda ise küslükler var, ayrılıklar var. Böyle sırtlarınızı birbirinize dönmüşsünüz ama hepsi değil, bazılarınız olarak dedim. İsminin başında, ortasında, sonunda A harfi olan birisinden çok güzel bir haber alacaksınız. Bu haber ani bir haber olabilir. Güzel bir haber alacaksınız. Düşüneniniz var. Yine duygusal anlamdaki ilişkilerinizde düşüneniniz var. Size değer kıymet verenleriniz var. Siz de onların değerini kıymetini bilin. Tabii ki karşıdaki kişiye göre değişir. Değer verirsen verirsin, vermezsen vermezsin. Yani onu vurgulamak istemiştim. Bu fincanınız Kova burcu olan fincanın içi o kadar güzel temiz çıkmış ki anlatamam yani. Çok güzel. Feraha çıkacaksınız. İşle alakalı olayınızda bazılarınızda iş arayış içerisindesiniz. Ama bazılarınız ise diyelim mesleklerini almışlar ama bir atama, bir uzak yol görünüyor. Hayırlısı olsun inşallah diyelim. Uzun yolunuz var. Böyle bir yere planlı bir yere gideceğiniz bir yer var. Yani planını da kurduğunuz bir yer var. Uzak bir yer. Bu yere de gideceksiniz toplu kalabalık olarak. Yine buraya bir H harfi çıkmış. İsminin başında, ortasında, sonunda H harfi olan kişiden yine böyle bir sürpriziniz olabilir bu kişiden. Duygusal anlamda olabilir, ev halkından olabilir, tanımış olduğunuz kişilerden olabilir ama yalnız bu kişinin isminin içinde Hatay'ın H'si var. Anlatabildim mi? Evet arkadaşlar, alışlı verişli işleriniz olacak. Bu da karlı bir iş olacak. Böyle bir iki çift kafa kafaya vererek bazı bir hesap kitap işleri yapacaksınız ama yani bu hesap kitap işlerinde ileriye dönük bazı kafasındaki hayallerindeki olan neyse o işini de gerçekleştirecektir. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz Kova burcu olanların arkadaşlar. Evet, 3 tane niyetiniz var. Üçü de yakın mesafeyi gösteriyor. Olacak. İkisi yakını çok gösteriyor. Birisi de biraz zaman olarak belirlemiştir arkadaşlar. İşinizde bir ilerleme olacak, bir artış olay var. Yani çalıştığınız yerde maddi yönden, yani paranızda maaş olarak bir artış bekleme olasılığı yüksek görünüyor. Evet, böyle yine bir ormanlık, kır olan bir yere gideceksiniz. Oldukça bu yer dediğim yerler böyle yeşillik, sağınız solunuz oldukça çok güzel böyle bir köy gibi, yani küçük bir yer ama yeşillik olan bir yerdir böyle arkadaşlar. Evet, yine Y harfiniz çıktı arkadaşlar. Y harfi çıktı. Bu kişi size çok büyük bir böyle yardım elini uzatacak. Yardım eli de şöyle, yani bir şey kafasında var bunun planında ama bunun arkasında da bak bir tane böyle bir araba gibi bir şey çıkmış. Bu Y harfinin arka tarafında, hemen arkasına doğru çok güzel. Üst kısmında da kuş çıkmış. Yani bu kişi, bu harfli olacak olan kişi kuş haberdir. Arabada bununla alakalı güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. İleriniz aydınlık, hiçbir sıkıntı yok. Yapacağınız işlerinizde engeliniz de yok. Önünüz açıktır. Bazı yenilikler, değişiklikler yaşayacaksınız. Yine duygusal anlamdaki ilişkinizde başında ve ortasında, sonunda da olabilir. S harfli olan kişiden güzel bir haber alacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünkü Temmuz ayımızın Kova burcunun yorumunu burada tamamlamış oldum. Beni dinlediğiniz için ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Abone, yorum, beğeni sizden bekliyorum, rica ediyorum. Ve ayrıyeten kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 541 303 63 71 numaradan bana WhatsApp'tan özel bakım yaptırabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar.